Herkese selamlar. Bugün oynadığım Legends oyununu tanıtacağım. Bundan önceki videoyu izlediyseniz zaten oyunla alakalı birkaç bilginiz olmuş olabilir. Oyunun lobi kısmı böyle, gördüğünüz gibi. Bayağı büyük bir lobi. Ee, lobi kısmının çoğunu yani gösterebildiğim kadar göstereceğim ama bazı yerlerini gösteremeyebilirim çünkü bayağı büyük bir lobi olduğu için eğer tutarsa diğer gösterme kısımları ikinci videoda gösteririm. Şimdi gelelim. Burada buraya geldiğimizde e, maçta topladığımız e, şeyleri bu deşifre yerine basarak açabiliyoruz ve güzel eşyalar veriyor bize. Bize de görevler veriyor tabii bu yer. Burada e, hangi gezegene ve o gezegende ne görev yapacağımızı söylüyor. Onu yapıyoruz. Burası zırh aldığımız yer. Burası da silah aldığımız yer. Hakim beni çağırıyor gördüğünüz gibi. Burası hakim. Buraya bastığınızda hem şah avcısı görevi hem de sponsor sözleşmesi oluyor. Sponsor sözleşmesi nedir diyecek olursanız, şu an ben Spend Amigo'yu kullanıyorum. sekiz saatte bir bin üç yüz yirmi e, oyun parası veriyor mavi olandan. Bu oyun parası çok lazım oluyor. Zırh ve silah almakta aşırı, aşırı derecede lazım oluyor. Gelelim. Burası içecek yemek yeme yeri işte, gördüğünüz gibi. Normal hay-, gündelik hayat gibi. Yiyecek bunlar var. İçecek de bunlar var. Ve bunları almamız için o mavi paradan ihtiyacımız var. Şu an bende on bin sekiz yüz elli beş var. Hmm, burası bar. Ama barı girmemiz için birkaç görev yapmamız gerekiyor. O görevi yapmadan oyun bizi oraya sokmuyor. Burasını ikinci videoda göstereceğim. Biraz büyük ve değişik bir yer. Hakimin görevi varmış. Onu bir bakalım. Kabul edelim. Geri diyelim. Şimdi bakalım. Bir gezegenlere bakalım. Şu an dört gezegenden oluşuyor oyun. Gördüğünüz gibi. Ve şu an bende iki gezegen açık. Dünya benzeri ve çöl gezgini olarak. Şu an sizinle çöl gezginine gideceğiz. Ee, oyunda seviye kısmı var. Seviyeler arttıkça, e, seviyeler zorlaşıyor. Şu gördüğünüz sarı şeyler mesela. Şu an buraya girmemiz için on dört seviye olmamız lazım. Rütbe olarak. Biz şu an biz on iki olduğumuz için giremiyoruz. Ondan diğer görevleri yapacağız oyunu göstermek için. Başlayalım bakalım.
Take me in small, breathe me in and let me go. Feeling my lungs.
Time to get my hands dirty.
Oyun size üç silah veriyor. Birincisi kendi otomatik sıkıyor. İkincisini de siz sıkıyorsunuz. Silahları görüyorsunuz. Biri pompalı, diğeri sniper, diğeri de tabanca. Biz şu an e, otomatik sıkanı alacağız. Çünkü e, sniperlar lazım olduğu yerde kullanacağız. Başlayalım. E, ve oyun ortasında konuşmayacağım çünkü oyuna şeyi bozmasın diye oyun bittikten sonra konuşacağım. Şimdiden iyi eğlenceler.
Work, you piece of junk. Burn, baby, burn! Feel the pain!
Take me in small, breathe me in and let me go. Feeling my lungs inside you. The blackened eyes make my way into your mind.
Go to hell, scum!
Just to know what you knew.
I will tear you apart!
Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night. Let the darkness take control.
Damn, that hurts! Natural born killer!
Take me in slow, breathe me in and let me go.
Sleep tight!
Feeling my lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control.
Fresh flesh! It's just a scratch.
Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night. Let the darkness take control.
Hurt you plenty!
Take me in slow, breathe in and let me go.
Feeling the lost inside you, and the blackened eyes make my way into your mind.
I'll take that.
Just to know what you
Oyunu tamamladık. Şu an lobiye gideceğiz.
We start locking eyes, oh,
Lobiye gidiş kısmı da bence güzel. Ben beğeniyorum bu arada.
This paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Sonuç yeri böyle, e, böyle şeylerinizi gösteriyor. Ve tamamladığımız için ödülümüzü alacağız. Böyle otomatik e, setleri değiştirebiliyorsunuz. İyi set geldiyse maç sırasında. E, oyun böyle. Grafikleri bence bayağı güzel. Yani oynamanızı tercih ederim. Oyunun adını sona bırakacağım. E, ben Legends diyorum ama bir başka adı daha var. Kısaltılmış Legends diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şuradan görevimizi de alalım. Şimdiden görüşürüz. Eğer bu video tutarsa bu oyunda göstermediğim yerleri göstereceğim. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.